Selamlar. Bugün Game Changers için bir pick'em açılmış. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Yani pek bir bilgim yok Game Changers'a. Birkaç tane takım biliyorum. G2 olsun, MIBR olsun, işte Team Liquid olsun. Onun dışındakileri hani soru işaretiyle yapacağım. Ona göre bu videodaki pick'emleri yapacaksanız yapın. Zaten normalde bilsem bile tutturamıyorum. Şimdi bir geri gelelim buradan. Oyunu açtığınız zaman burada çıkıyor zaten. E-spor kısmına tıklamanız gerekiyor. Oradan pick'ems'lere ulaşabilirsiniz. 4 tane ödülümüz var. Aura Farming adında bir ünvan ve yine oranlarınıza göre de ödüller var. Sanırsam bir 20 saat falan kalmış. Evet, biz de başlayalım burada. Açıkça söylemek gerekirse MIBR'ı biliyorum. G2'yu biliyorum. Team Liquid Brezilya'ya geçiyordu galiba. Vize olmuş. Onu biliyorum. Shopify Gaming olması lazım bu. Eğer ismi değiştiyse bilmiyorum. İkonu sanırım böyleydi. Ama benim bildiklerim bu. Avrupa kısmını bir tek G2'yu biliyorum. Şimdi bu iki karşılaşmanın kazananı kim olur diye bakarsak da aslında bence burada MIBR kazanır. Yani buradaki karşılaşmayı da bilmiyorum ama Nova diyeceğim buna da. Devam edelim buradan. Team Liquid'i burada seçeceğim. G2'yu seçiyorum buradan. MIBR'ı seçmek istiyorum burada. Ama MIBR güçlü ya. MIBR'ı birkaç defa maçına denk gelmiştim yazın. Tam Champions bittikten sonra. Zip sanırım güçlü bir takım olduğunu gördüm araştırmalarımdan sonra. Üst kadememiz böyle oldu. G2 ile Team Liquid Vice'a galiba. Bu karşılaşınca kim alır? Bence bunlar alır hala. Brezilya bölgesi Game Changers'ta bayağı dominant. MIBR ile Zip karşılaşırsa MIBR diyorum burada. Büyük soru işaretleriyle. Kuru ile Giant X'in Game Changers takımı karşılaşırsa kim kazanır? Bunu bilmiyorum. Yani burada temsilcilerimiz olursa, varsa eğer ki Giant X'e vardı sanırım. Giant X'i yazabilirim buraya. Evet, doğru hatırlamışım. Giant X'te 3 tane temsilcimiz varmış. Buradan KC'yi seçelim. Büyük bir soru işaretiyle. Üste gelelim. MIBR'ın alması gerektiğini düşünüyorum ama MIBR Team Liquid'i bir defa kaybetmiş finalde. Ben de o finali izlemiştim şansına. Abyss'te uzun bir maç oynanmıştı ve kapatamamıştı MIBR haritayı. Team Liquid buradan alır mı? MIBR'ın güzel bir aslında rüzgarı var. Hani buraya hangisini yazarsanız yazın bu arada, yani kazanma bakımından bir şey fark etmeyecektir bence. Burada ne diyelim? Biz burada MIBR'ın biraz tökezlemesine aslında öngöreceğimizi düşünüyorum. Team Liquid Vice'ı kazanıyor dedik. Nova ile Giant X karşılaşmasından peki kim kazanır? Yani Giant X diyeceğim burada. Shopify'dan baktım bu arada. Shopify'miş bu. Shopify bu arada Fluorescent gittikten sonra normal bir takım olmuş. Tabii doğal olarak böyle. Zip'ten Giant X'e eğer hala Zip elenmediyse tabii ki de normalde ben buraya koyarım bunu da ilk maçtan ikinci maçtan elenir. Öyle bir şey var şu an karşımıza. Giant X'i yazacağım burada. Temsilcilerimize güvenmek adından.
G2 Shopify karşılaşmasına ya G2'ya da güvenmek istemiyorum açıkçası söylemek gerekirse. Onlar da bir dengesiz oynuyorlar. Yani G2 organizasyon olarak her branşta çok iyi oynadığı zamanlarda dengesiz olabiliyor. Hani Shopify Amerika bölge temsilcisi pek yani geçen seneki ivmesi yok ya bence. Onun için G2'ye vereceğim burada. Giant X G2 karşılaşmasında bir bakmak gerekiyor aslında kim kazanmış öncesinde. Evet, sanırsam Giant X'e biraz fazla güvenmişiz burada. En azından bunlar doğru olabilir diye düşünüyorum. Burada Zip'e verelim, buradan G2'ye verelim, buradan da MIBR'e verelim ve ben turnuvanın kazananın MIBR olacağını düşünüyorum. Çok hızlı oldu değil mi? Yani eğer MIBR takımı işte benim izlediğim kadarıyla Abyss'te olduğu gibi yine çoklamazsa belli yerlerde turnuva kazanmaya en büyük adaylardan biri Team Liquid Visa ile beraber aslında. Ama evet, bir şekilde bir pick'em yapmaya çalıştım. Yanlış büyük ihtimalle. Yani dolsun diye yaptım. 20 saat kalmış burada. Eğer aynısını yapmak istiyorsanız bu arada yapabilirsiniz. Yorumlar kısmında farklı düşünceleriniz varsa yazabilirsiniz. Sizlere paylaşabileceğim bilgi şu anlık bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve her zaman olduğu gibi sağlıcakla.